Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölümündeyiz. En son evimizi yaparken yapıyorduk. Burada da bir tane kule vardı arkadaşlar. Ses geldiyse özür dilerim. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. En son şey yapıyorduk. Ev yapıyorduk da gece olmuş. Odun çevirdik. Vuracak. Büyük ihtimal. Nerede? Al. Sırtında küçük bir zombi var. Şunu bir geberttik. Şunu da gebertelim. Minnak. Minnak boylu ya. Bu minnak boylu, evet. Evimizi yapıyoruz diye. Yapıyoruz da. Evet. Ama burada bir şeyimiz eksik bizim. Bizim yatağımız eksik, evet. Yatak bulmamız lazım. Yatak bulamayız. Köye de hiç çıkamam. O zaman bize koyunlardan buluruz. Çok mantıklı. Evet. Şu kuleye de gireceğim de ilk ev yapalım, ondan sonra taş toplayacağım. Gecenin bir yarısında arkadaşlar dışarıdayız. Mükemmeliz yani. Gidelim hop. Kıralım, kıralım. Kıralım. Ne yapacağız? Elma mı topluyoruz sanki de? Keşke elmas olsa. Evet. Beleşten zenginiz. Arkadaşlar en az şu iki bölümde benim net olarak kuleye girmem lazım. Silah falan bulmam lazım benim. Şimdi içerideki bu creeper mesela böyle örnek ver. Bu creeper çok hain bir şey. Patladığı için evime yaklaştırmamam lazım. Şurada hemen çevirelim de. Oradan korkuyorum şimdi bak. İskelet var mesela bakın. Ok atacak. Tabii ben proyum yani. Onu öldürdüm. 16 tanemizi devam ediyoruz. Şimdi 3 tane 3 tane 3 tane koyduk. Şimdi ne yapacağız? Evimizin çatısını yapacağız. Ne yapacağız? Kısa bir ev. Ne yapalım yani? Biz de kısa bir evde yaşıyoruz. Yani bu bölümde net ya da diğer bölümde şeye gitmem lazım harbiden. Kule. Şimdi benim çok bayağı silah ihtiyacım var. Oradaki bak iki tanesini koydum da oraya. Çıkar. Baltam var benim. Oyun bug'a girdi. Mükemmel ya. Bütün yaratıklar dondu, ben donmam ama. Ben niye donmuyorum harbiden? Benim de donmam lazım. Evet, bekliyorum. Aha. Ana kırılmamış gibi geldi ya. Kırıldı şu. Nerede lan? Ben diyorum niye gelmedi diyorum envantere.
Ve pat. Şimdi bölümde net benim evi bitirmem lazım. Şimdi odun falan da yok ama. Al işte ben bir tane daha creeper. Gel gel sen de burada patla, tam olsun. Benim mızrağa da ihtiyacım var şimdi. Mızrak şey yapıyor ya, iyi vuruyor. 8 vuruyordu. Aynen 8 vuruyordu. O mükemmel olur işte. O 8 vuruyor ya. Yani mızrağın tek şey 8 vurması. Benim kafam burada kaldı. Evet, çıkalım. Kafamız kurtuldu. Sadece odunumuzu kıralım. Hem buradakiler bana yetersiz ya. Bir tane daha ağaç kıracağım. 16 tane blok etmez. Ağaç mı kaldı ki? Ana creeper. Pişt creeper. Gel de patla. Ana patlıyor patlıyor. Tamam, iyi oldu. İyi. Yani. Bakalım. Benim net yalnız. İşte böyle. Tamam, şimdi yeter ama. Şimdi 4 tane daha kestik de bu ne? Aynı oldu ne diyor? Anam kim vuruyor lan? Kim vurdu? Ama bak işte bak. Şunlardan mızrak düşüyor işte arkadaşlar. Onlar bana çok önemli. Sabah lazım bana. Sabah. Patlama creeper. Patladı mı? İyi oldu, tamam. Ben olmazsam iyi olur. Toprak kıralım. Kıralım. Birisi önümden atladı da. Anam. Bana vuruyor. Vurma vurma. Geberdim. Arkadaşlar ben bir arkadaşlar geldim. Bir spawn point çektim de. O zaman kadar sabah olmuş. Birazcık şey yaptım da yani baktım. Ondan. Neyse devam edelim. Şimdi. Bak bundan ama elinde mızrak olması hapı yuttum. Evimde başlıyorum tabii ki de. Spawn point çektim ya. Ondan. Bu işe yarıyor. Şimdi hemen taş toplayacağız. Evet, taş. Taş lazım. Ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Dur evimizi tamamladık. Tamamlamadık lan. Ne diyorum ben? Ta çatıyı tamamlamadan. İyi bak bu creeper işte bak. Creeper sen niye çıkıyorsun kardeşim? Bir gitsene başımdan. Hemen gel gel şununla birlikte patla. Bam. Helal. Aa, bana da toprak verdi, sağ ol. Sen orada ne işin var ya? Ya burada patla. Manyak. Aferin sana, ona da zarar ver. Aferin yani.
Ne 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 ne. Bir gelemez ya. Anam yanlış yere koyduk ya. Aferin bize. Şöyle buraya tamamladık. Bak bak hepsi bana toplanıyor. Ne yapabilirsiniz ki ya iskelet dışında, bir de örümcek dışında. Hani örümcek tırmanabiliyor. Şeyde ok atabiliyor ya. İskelet. Tamam, taş toplayacağız. G, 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 G. Taş toplamaya iniyoruz. Run. Şimdi runlıyoruz arkadaşlar. Buraya geldik ya. Kazıyoruz ama minnak tabii ki de bize izin vermiyor. Bak ya büyükleri çağırdı gibi. Ama gidin başımdan. Aa, bir çıkın. Gidin. Hoş, hoş. Ben görmeyin siz ya. Çıkan şeye bak. Altından ne çıktı ya? <laughs> Hadi kırıyoruz. Ama böyle şanssızlık işte arkadaşlar, yani şanssız olabiliyoruz. Evet bakalım, kazalım kazalım. Düşünsenize arkadaşlar, taşı kazmışım ya. Ondan sonra bir çıkıyormuşum. Bir sürü creeper bekliyor. Bam bam pam pam diye patlıyorlar hepsi. Benim evim de orada hava uçuyor bir yandan. Çok saçma oldu. Bakın bunu koyuyorsunuz. Geliyorsunuz ya, çubuğunuz yok mu? Varmış. Varmış ama. Ben yok mu diye söyledim yani. Şimdi bak bunun ta kendisini yapıyoruz. Ondan sonra balta. Balta için bir tane fazla yerimiz oldu. Balta ve kazma yapamıyoruz. Kazma çünkü eksiğimiz var. Çubuk. Evet, o da çubuğumuz geldi. Ne yapıyorduk? Kazmacık. Kazmacık yapıyoruz. Şimdi şöyle şunu da atalım. Bunları böyle tam tersini yapalım. Tamam. Ondan sonra bunu tamam. Bana fırın lazım. Tabii ki de. Fırın için 8 tane lazım değil mi? Evet. 8 tane şey yapıyoruz. Yapalım. Yani 8 8 de 16 ediyor ya. 2 tane fırın yapalım. Ne olur ne olmaz diye. Bir sürü yemek toplayacağız illa. Onlarla da şey yapacağız. Şimdi 16 oldu. Tamam. Yes. Gelin. Dediğim oluyormuş bir de. Tamam. Ama bak. O kılıçlı kılıçlı. Run. Evet. Hepsi beni tabii ki de burada bekliyormuş. Dediğim mi benzer bir şey oluyor. Yani creeper'lar değil. Bunlar bekliyordu. Şu kılıçlıyı çok iyi indirmek istiyorum. Kılıç verecek. Verirse tabii. Verebiliyor da vermiyor da. Tek yedi. Ama vermedi. Tüh be. Şş.
Şimdi kır geç. Evet. Geber. Arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Bir dahaki arada şeyimize şu önümüzdeki kuleye gideriz. 5-10 like atmayı unutmayın lütfen. Ben boğazım içinde. Lütfen. Hoşçakalın. Bye bye.